Arkadaşlar bugün anamın evindeyiz. Hava çok güzel. Mangal yakalım dedik. Mangal yakıyor bugün. Tavuk yapacağım. Tavuk közleyeceğim. Allah'tan bir şey olmazsa. Şöyle ateşimizi tutuşturalım. Kömür var.
Kaynak su da olur benim yıkar.
He?
Kaynar.
Koymadım. Ayaklarım yoruldu ya. Şunun üstüne mi otursa? Artık yaşlanmışım.
O alçak gelir bak. Bahar alçak gelir.
Şu telleri de yakacağım.
Dikkat et de düşme.
Uzun zamandır <clears throat> yakmıyor mangal. Canım arkadaşlarım, takipçilerim. Anamın evindeyim. <laughs> Şuralara da tutuşturayım şöyle de. Kardeşlerim de gelecek birazdan. Abilerimi neyi çağırdım, yeğenlerimi çağırdım. Onlar da gelecekler. Gelenler gelecek, gelmeyenlere de eve götüreceğim arkadaşlar. Bugün böyle olsun dedik.
Bunun kara olmuş senin Bahar.
Bunu mu karalım? İşçi adamı gel. Anamın sobasını da yaktım arkadaşlar. İçeride. Yanıyor mu bilmiyorum. Bir oraya da girip baksana.
Yanıyor yanıyor. Bak duman çıkıyor.
Tamam, biz mangalımızı yakalım arkadaşlar. Kömürümü de üstüne atayım güzelce. Çok da yoruldum arkadaşlar. Evet, yanıyor mangalımız. Bu telleri de kullanmadık.
Şşt.
Abi köpek daha çağırdı.
Buranın ne köpeği biter, ne delisi biter, ne iti biter. Ne ararsan var.
Kuru soğanımız var mıydı burada? Kuru soğan getirdim miydi ben? Getirdim mi kuru soğan?
Maalesef unuttuk.
Dur bunları var etmiş. Şurayı. Ha?
Daha sonra çekime devam ederiz Beyhan.
Buyur.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Attı mı kendini köpeğe?
Evet.
Mangal başında yemesi çok güzeldir.
Şimdi yeğenim Koray da geldi.
Merhabalar. Çok güzel olmuş, elinize sağlık.
Helal olsun yavrum.
Koray mangal başında yemesi çok güzel oluyor sıcak sıcak.
Evet, harika olmuş.
Bak mangalımız.
Afiyet bal şekeri olsun canım yeğenim.
Teşekkür ederim anacığım.
Lezzet nasıl lezzet?
Harika, süper olmuş.
Ellerimize sağlık. Güle güle ye yeğenim.
İnşallah.
Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Anamın evinin önündeyiz şu an. Mangallıklarımızı, tavuklarımızı hazırladık şöyle arkadaşlar.
Bana yerler diyor. Para diyorum, para diyorum.
Melih abam bir taraftan yapıyor.
Hı.
Şöyle gösterelim. Yakmayalım, yakmayalım lütfen. Çevir, çevir, çevir.
Pişti pişti.
Ben biraz gevrek seviyorum ya Kenan abi. Kenan abim de dayanamadı artık. Mangal başını uzun zamandır yemiyormuş abim. Sıcak sıcak abim de yemeye başladı. Bir şeyler söyle Kenan abi.
Beş yıldır yemiyorum zaten. <laughs> Ete hasret kaldım ekonomiden dolayı. Allah yardımcımız olsun. Yüzde yirmi beşte zam aldım. Çok şükürler.
Ha bugün değil mi? Evet evet emekliler. Yüzü güldü emeklilerin.
Evet.
Neye koyacağım ya?
Şükür şükür.
İnşallah.
Neye koyacağım?
Evet arkadaşlar mangalımız da oldu. Var. Cengiz'e söyletti. Sen de uzun zamandır herhalde yemiyorsun Cengiz'im.
Evet. Bayramdan bayrama, kurban bayramından kurban bayramına.
Evet arkadaşlar.
Yeter yandı ya.
Bizim bu zevkimizi Rabbim bozmasın. Göster.
Hı.
Kurban olduğum Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın.
Bayram hayırlı olsun.
Rabbim hakkımızda her şeyin hayırlısını versin inşallah.
Amin. İnşallah.
Arkadaşlar tekrar görüşmek üzere. Şöyle alalım. Şöyle bakın etlerimiz de bayağı bir güzel oldu arkadaşlar. Abamın eline sağlık. Evet bugün böyle olsun istedik. Evet Beyhan Hanım da buradalar. Beyhan Hanım da yardım ediyorlar. Beyhan Hanım siz ne dersiniz?
Bence her şey güzel olacak Allah'ın izniyle.
E bana abone olsun mu arkadaşlar herkes?
Herkes olsun.
Ay, hep birlikte bir söylersek. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın. Bana abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Olsunlar.
Evet arkadaşlar, Başaran ailesi olarak herkese sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Çorum'dan sevgi ve saygılar. Abone olmayı unutmayın. Bildirim ziline basmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Rabbim ağzımızın tadını bozmasın.
Amin.
Daha güzel günler bizi bekliyor inşallah.
İnşallah Allah'a.
Allah'a emanet olun sevgili dostlar.